Üçüncü adım geldik.
Tamam.
Tanımladıktan sonra.
Tamam. Hı hı.
Neydi? Kabul et.
Hı hı.
Değil mi? İzin ver. Evet. Ay bunu da çok duyuyoruz.
Hı hı.
Bunu açalım diye.
Evet.
Herkes kabul etmen lazım diyor.
Kabul et.
Kabul etmen lazım.
Evet, bir izin ver.
Bana da geliyor.
Yani
Kabul edemiyorum Yeşim Hanım diyorlar.
<laughs>
<laughs>
şimdi bu güzel oldu. Bir kere bu kabul konusu bence önemli. Bunu bir açmak lazım. Yani biz orada her şeye hani kabul, her şeye boyun eğ, her şeyi alttan al, hani değil.
Değil.
Yani böyle bir kabulden bahsetmiyoruz. Pasif bir teslimiyetten bahsetmiyoruz. Bir kere bunun altını çizmek istiyorum. Jon Kabat-Zinn'in de bununla ilgili çok güzel bir tanımı vardır. Bir kere olanı sadece olduğu gibi yargılamadan görmek ve olanla akıllıca bir ilişki kurarak eyleme geçmek. Kabul etmek bu. Yani eğer benim değerlerime aykırıysa ben ona okey diyemem. Ama değerlerimi ifade etmenin de bir akıllıca yolunu bulabilirim.
Hı hı.
Bir kere var olduğunu kabul etmek zaten, yani istediğin kadar kabul etme bu arada.
Var.
Yani o duygu zaten var. <laughs> Yani hani istediğin kadar kızgın değilim de ya da öfkeli olmak istemiyorum, şu an öfkelenmeyeceğim de, öfkeni bastır.
Yaşıyorsun. Tabii.
İstediğin kadar bastır. Yaşıyorsun çünkü beden kayıt tutuyor. Yani beden yalan söylemiyor. Ne kadar bastırırsan o bedende bir noktada birikiyor duygunun enerjisi ve bedende başka bir şekilde o çıkıyor. O yüzden hani insan kendine yalan söyleyemez. Hani bilinç, yani zihin söyleyebiliyor da hani içte söyleyemez.
Hı hı.
Bir kere o duyguyu bir yaşa. Var olmasına izin ver. Öfkeliysen, kızgınsan, mutluysan, neşeliysen, hani neşeliysen bağırmak istiyorsan bağır.
Hı hı.
Değil mi? Mutluluktan bağır. Dans etmek istiyorsan et. Kim ne der diye düşünme. O heyecan varsa ya da birine böyle hani öfke hissediyorsan öfkeni de yaşa.
Bağır gerekiyorsa yani.
Yani bunu hareket, bağır ama bunu zarar ver anlamında söylemiyorum. Ama öfkeliyim de, yani orada öfkeli olduğunu bir kabul et, öfken bedende bir yaşasın.
Hı hı.
Buna bir izin ver önce. Ben mesela kendi hayatımda öfkeli olmaya hiç izin vermedim kendime.
Hı hı.
Öfke kötü bir şey. Ayçin kötü bir şey yapmaz. <laughs> O yüzden Ayçin öfkelenmez.
Hı.
Ayçin herkesle iyi ilişkiler kurar.
Tabii.
O yüzden bir kere objektif olarak o duygunla orada kal.
Hı hı.
Bir gözlemle duygunu ne oluyor diye. Mesela öfkeli Ayçin'i gözlemlemek, öfkeli, kızgın Ayçin'i gözlemlemek.
Hı hı.
Bir dışarıdan bak bakalım o duyguya. Bir burada bir duygu salınsın. Sen bir dışarıdan bak bakalım o duygu sana ne yapıyor? Bir o duyguyu gözlemle.
Hı hı.
Burada şunu da söylemek istiyorum. Tabii yargılamadan öncelikle. Hani Ayçin nasıl öfkelenir, öfkelenemez ya da kızamaz.
Hı hı.
Yine aynı hatayı yaptım, kendime kızıyorum değil.
Evet.
Yani yaptıysan yaptın, okey. Yaptığını gör.
Evet.
Yargılamanı da yargılama aslında geldiği nokta. Şunu söylemek iyi olabiliyor. Öfkeliyim değil de öfke hissediyorum.
Bu ne yapıyor Ayçin?
O duygu, bir kere o duygunun içindeki özdeşleşmeden işte seni ufak bir çıkartıyor. Hani Ayçin öfkeli, yani ben eğer öfkeliyim dersem, ki bu dil çok var, kullanıyoruz.
Ayça'cığım hoş geldin.
Bunu bir altını çizeyim, belki bir tek bu bile kalabilir cepte. Öfkeliyim, öfkeliyim dediğimde ben öfkeyim oluyor bir noktada. Yani öfkenin içinde özdeşleşiyorum.